Haliyle pandemi sürecinden çok esnaflarımız etkilendi.
Evet.
Geçtiğimiz hafta da Cumhurbaşkanımız yine Recep Tayyip Erdoğan esnaflara yönelik bazı yardım paketleri açıkladı. Bu yapılan yardımlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet. Şöyle diyelim. Şimdi tabii pandemi döneminde dedim ya, kirasını ödemeyen, su parasını ödemeyen, ondan sonra işçi stopajları veya senedi çeki sıkıntıları vardı.
Evet.
Geçen dönem içerisinde, yani geçen ay içerisinde diyelim, biz de tabii bizim üst kuruluşumuz TESK var. TESK kanalı ile biz de onun kurulu üyesiyiz.
Hı hı.
Toplantılar yaparak esnafımızın ne gibi sıkıntılar olduğunu Sayın Bendevi Palandöken Genel Başkanımız, Konfederasyon Başkanı da nezdinde toplantı yapar. Orada dile getiriyoruz. Bu dile getirmemiz de Bendevi Palandöken de ilgili bakanlıklara söylüyor. Tabii bu söylediğim içerisinde bu hibe davası vardı. Dedi ki hiç olmazsa esnafımıza bir kira yardımı mahiyetini zaten veriyorlardı. Ama iş yerinin su parası var, elektrik parası var, sigortası var. Bunlar yani bu sıkıntılarımız da var. Hiç olmazsa bunlara birer defalık olarak da 5.000 lira bir yardımda bulunsa iyi olur diye dile getirmişti.
Hı hı. Evet.
Sağ olsun Sayın Genel Başkanımız da bu sorunumuzu Cumhurbaşkanımıza iletmiş. Cumhurbaşkanımız da bu ellerine geldiği kadar bütçe çerçevesi içerisinde tabii her esnafı kapsamıyor.
Evet.
Daha önceki kira yardımı vardı. Bir de gelir kaybı olan esnaflarımız vardı. 1000'er lira veriyorlardı. Kira yardımı da 500 lira, 750 veriyorlardı.
Hı hı.
Orada şu özellik vardı. Tüm basit usulde olan esnaflarımıza aylık olarak yardım yaptı. Ama böyle değil. Bu belli başlı iş yeri kapanan iş yerlerine ve zarar gören esnaflarımıza bunlara 5.000 lira ve 3'er bin lira yardım etti. Mesela örneğin servis araçları bir iş yapmadı. Onlara dedi ki mesela yapmadıklarsa 3.000 lira onlara verelim.
Evet.
Veya kahveci esnaflarımız vardı. Bunun gibi esnaflarımız var.
Hı hı.
Ondan sonra düğün salonlarımız bunlar açmadı. Bunlara hibe desteği olarak bu ay başladı.
Hı hı.
Bu ayın sonuna kadar devam edecek.
Başkanım tekrar hatırlatma adına bu yapılan yardımlarla ilgili hangi esnaflar 3.000 lira aldı, hangileri 5.000 lira aldı bunlar?
Evet. Şimdi daha almadı, alacaklar.
Hı hı.
Bu müracaat dönemi içerisinde.
Tabii bunlar E-Devlet üzerinden başvuru yapıyorlar.
Şu anda E-Devlet üzerinden başvuru yapıyorlar ama her esnaf almıyor. Yani dediğim gibi ve bu işten zarar gören esnaflarımız, özellikle kapanan iş yerlerinin, özellikle dedim ya, düğün salonları, ondan sonra kantinciler, ondan sonra kahveciler, bunlar faydalanacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Başkanım şunu sormak istiyorum. Yine hükümet tarafından esnaflara yönelik geçtiğimiz günlerde pandemi süreci başladığından itibaren esnafa yönelik düşük kredili faizler verildi. Kira yardımları yapıldı.
Evet. Evet.
Bunlarla ilgili neler söylemek istiyorsunuz başkanım?
Şimdi geçen Mayıs, Nisan ve Mayıs, Haziran aylarında esnaflarımızda işte 1000 lira gelir kaybı, 750 lira da kira desteği yapıldı.
Evet. Hı hı.
Büyük şehirlerde 700 lira, diğer şehirlerde 500 lira bir kira desteği yapıldı.
Evet.
Bu esnaflarımızın hemen hemen %90'ı buradan faydalandı. Bu kira yardımı gelir kaybından.
Hı hı.
Yeni Cumhurbaşkanımızın geçen gün açıklamış olduğu işte hibeden de şu anda esnaflarımız daha müracaat halinde.
Evet.
Müracaatlarını yapmalarını istiyoruz. Çünkü her gün mesela diyelim ki TC kimlik numarası son rakamlarına göre müracaatlar günleri var.
Hı hı.
Dün bence en son olan bir müracaat. Bundan sonra artık herkes müracaat edecek. Yani o rakamlar bittikten sonra mesela 0, 2 veya 4 rakamlar olanlara her günler olarak vermişlerdi.
Hı hı.
Şu anda onlar bitti. Bundan sonra yarından itibaren herkes kendine etmeyenler müracaat edebilecekler.
Hı hı. Başkanım tahmini olarak Şanlıurfa'da kaç esnaf başvuracaktır sizin tahmininize göre?
Şimdi onu kestiremeyiz. Çünkü onun bazı nitelikleri var. Yani o nitelikleri haiz olanlara veriyorlar.
Evet.
Örneğin ben diyorum ya bak hızarcı esnaflarımız var. Kabakçı esnaflarımız var. Mesela o direkt esnaf satanlar var ya biliyorsun onlarda.
Hı hı, evet.
Urfa tabirle direkt satanlar. Bunlar mesela ikisi komşular, bir tanesi alıyor, bir tanesi almıyor. Bunu araştırdım. Neden almıyorlar? Maliyeden nece kodlamalar diye bir kodlama var. Bu kodlamalarda herkesin meslek dalları ayrı. Aynı iş yapıyor ama maliyede o meslek dalını yaptığından dolayı bundan dolayı faydalanamıyor.
Kodlar farklı.
Bunu da bu sorunumuzu da biz tespit ettik. Genel başkanımıza bunu ilettik. Bununla ilgili de bir çalışma yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki ay, yani günlerde bundan bir netice alacağımıza inanıyoruz.
İnşallah bunun müjdesini şimdiden veriyorsunuz inşallah.
Çünkü aynı meslek işi yapanlar bir tanesi alıyor, bir tanesi alıyor.
Evet.
Bu da nece kodlamasını alıyor. Bununla ilgili bir çalışmalarımızı yaptık. Gerekli iş irtibatlarımızı kurduk. Genel Başkanımız da bu da inşallah bununla önümüzdeki aylarda bunun çözümüne varacaklar.
İnşallah Sayın Başkanım.
Evet.
Sayın Başkanım, pandemi sürecinde hükümetle birlikte yerel yönetimlerin de esnaflara karşı yardımları oldu.
Evet. Evet.
Yani Şanlıurfa için söyleyecek olursak gerek Büyükşehir Belediyesi, gerek ilçe belediyeleri esnaflara yönelik bazı yardımlarda bulundular. Bunlar hakkında neler söylersiniz?
Şimdi sağ olsunlar bütün hemen Büyükşehir Belediye'miz hem de ilçe belediyelerimiz, özellikle 3 tane ilçe belediyemiz ve Büyükşehir'e ben buradan teşekkür ediyorum sizin kanalınızda.
Hı hı.
Esnaflarımızda hemen kantinci esnafımız olsun bunlardan faydalandılar, kahveci esnafımız faydalandılar, lokantacılar, bunlar kapanan iş yerleri özellikle Bize talep eden ben şey yaptım, bir çalışma yaptım. Dedim ki bu kapanan iş yerlerine bana bilgilerini verin, belediyeye verelim. Belediyemiz de bunlara dağıtım yapsın. Yani gıda dağıtımı.
Evet.
Gıda dağıtımı olarak kendileri belediye herkes evine götürerek, teslim ederek sağ olsun yaptılar. Burada 3 tane belediyemizde ve Büyükşehir Belediye'mizde burada kanalıyla teşekkür ediyorum.
Hı hı. Başkanım,
Daha da şu anda devam da ediyor yani bu, devam da ediyor yani bu yardımlara devam ediyor.
devam da ediyor. Hı hı. Başkanım, bağlı bulunduğunuz üst kuruluş olan Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu pandemi sürecinde yani kendisinin konfederasyonun direkt esnaflara yapmış olduğu yardımlar var mı?
Evet. Yok öyle yok. Yani onların da bir geliri yok ki yani mesela ticaret borsaları gibi mesela Borsalar Birliği'nin gibi bizim gelirimiz yok.
Hı hı.
Biz kendi yağımıza kavrulan bir kuruluş, esnaf, adı üzerine esnaf, tüccar değiliz.
Evet.
Biz keşke ola da biz de verirdik yani esnaflarımıza. Ancak hükümetimizin esnaflarımıza yapmış olduğu bazı kredi kolaylıkları vardı.
Hı hı.
Onlardan faydalandık. İstersen bunu açıklayayım.
Tabii ki başkanım.
Mesela diyelim ki esnaf kefalet kooperatiflerinden almış olduğumuz krediler var. Şimdi o kredilerde bütün bankalarda 17-18 faiz oranları verilirken Şanlıurfa biz yani bütün kooperatifler şu anda %8,5'tan kredi veriyor ve 4 yıl 6 ayda bir ödemesiz. Bu bir de artı bu pandemi dönemi içerisinde tüm esnaflarımıza 25 bin lira bir ek kredi verdi.
Hı hı.
Şu anda o kredileri de ödemelerini de Ocak ve Haziran ayı içerisinde ödemeler gelenleri 6 ay bir tehir yani erteleme yaptı. Bu da esnafımız bir nebze olsun rahatlattı.
Hı hı.
Ama bundan sonraki süreç biraz bizi esnaflarımızı sıkıntıya koyacak. Biz de bu süreç içerisinde yine bir hükümetimizden böyle bir ertelenme veya kolaylaştırma ile ilgili bir taleplerimiz var. Olacak daha doğrusu.
Hı hı.
Çünkü niye? Pandemi daha yeni çıktı. Bu biriken borçlarımızı birdenbire ödeme sıkıntımız olacak. Bu sıkıntımızı ödememiz için bir de çalışmamız lazım. O çalışma içerisinde bunları ödememiz lazım. İşte bu bize bir süre vermeleri lazım yine aynı zamanda.
Hı hı.
Tabii kooperatifler de kendi o parayla bizden gelen parayı ve ödenen paralardan bir daha kredi verecekler. Ona da sıkıntı çekiyorlar. Hükümetimiz sağ olsun kooperatiflerimize paraları gönderiyorlar. Yani esnafın mağdur olmaması mahiyetiyle. Ya biz şu anda kooperatiflerimiz yani bu taleplerimizi karşılıyor.
Hı hı.
Sağ olsunlar.
Sağ olsun.
Başkanım, SSK ve Bağkur primleri konusunda yapılan yardımlar esnaflara ne kadar yansıdı? Esnaf bundan memnun oldu mu acaba?
Şimdi SSK primi, Bağkur primi diye yardım yapılmadı.
Hı hı.
Ama bundan önceki 3-4 ay önce bir yapılandırma yapıldı. Bu yapılandırmada hem SSK primiyle hem vergi borçlarıyla ilgili bir yapılandırma yapılır. Bundan tabii esnaflarımızın çoğu müracaat ederek yararlandılar. Tabii biz yine durmadık. Sağ olsunlar Genel Başkanımız yine bu yapılandırmayla yeni talepleri oldu. Bu yeni talepler içerisinde hem SSK primiyle ilgili hem de vergi borçlarıyla ilgili bir yapılandırma istedik.
Hı hı.
Bugün ben de geçen hafta içerisinde Ankara'daydım. Gelen bilgilere göre bütçe komisyonuna gitmiş. Orada görüşülme içerisinde önümüzdeki aylar içerisinde yine bu hem SSK hem de Bağkur primleriyle ilgili vergi borçlarıyla ilgili bir yapılandırma söz konusu bekliyoruz. Çünkü esnaflarımız bu pandemi süreci içerisinde alışveriş yapmadıklarından dolayı borçlar var. Bu borçları ödemesi için alışveriş yapması lazım. Onun için o borçları alışveriş yapar ki borçlarımızı ödeyelim.
Hı hı. <clears throat> Başkanım, yine pandemi sürecinde hükümet tarafından bir kolaylık daha sağlandı. Tabii bundan daha çok kamu kuruluşları faydalandı ama kısa çalışma ödeneği ile ilgili çalışan personellerin maaşlarının bir kısmı ödendi.
Doğrudur.
Esnaflar bundan yararlandı mı peki?
Şimdi bizim pek esnafımızın yani işçi çalıştırmadığımız için bizden faydalanan çok az oldu.
Hı hı.
Yani hemen hemen yok diyecek. Ama mesela müteahhitler olsun veya başka iş yerlerinde kurumlar olsun bunlardan faydalandılar.
Evet.
Yani bizim esnafımız satan bir bakkal dükkanında bir çırak mı çalışıyor?
Hı hı.
Yok, az bir şey var. Ona da müracaat edenler yani faydalandı.
Hı hı. Başkanım, gerek Odalar Birliği'ne gelen, gerek de siz televizyonda falan görüyoruz. Zaman zaman esnaflarınızı ziyaret ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Esnaflar size bir sorunu ve istek ve taleplerini ilettikleri zaman nasıl bir çözüm yolu arıyorsunuz?
Şimdi şöyle, bizim esnaflarımız çoğu normalde gelen bir yani sorunlar içerisinde en çok çek, senet ödemelerle ilgili sıkıntılar var. Şimdi bu pandemi dönemi içerisinde adamın alışveriş yapamıyor ve olmadığı için, alışveriş olmadığı için çek vermiş.
Hı hı. Hı hı.
Bir de bayram üzeri. Bayramda gitti mal aldı, yani daha doğrusu konfeksiyoncuya gitti, elbise aldı, bilmem ne aldı, getirdi, dükkana koydu. Kunduracı esnafı gitti, aldı, getirdi, dükkana koydu. Bu bayram üzeri de pandemiden dolayı kapatma, tam kapatma geldi. Olduğu gibi her şey ellerinde kaldı.
Hı hı.
Ellerinde kalan için bu sefer ödemeleri sıkıntısı var.
Evet.
Çek vermişler. Çeklerin sıkıntısı var. Bununla ilgili sağ olsun gene biz de müracaatlarımızın ne içerisinde O 1 Haziran'a kadar erteleme yapıldı bu çeklerin o dönem içerisinde.
Hı hı.
Tabii bu bir Haziran geldi geçti ama yine de bu sıkıntımız devam etmektedir. Çünkü bayramdan sonra bir alışverişimiz yapılmadı. Yani o kadar bir elbisedir veya konfeksiyon mallarında bir satış ve kondura satışları da oldu.
Hı hı.
Yani olmamış. Olmadığından dolayı bunlar hep elde kalmış.
Evet.
Elde kaldığından dolayı da para elde edemeden esnaflarımız şu anda çek senet sıkıntısı, ödeme sıkıntısı çekiyorlar. Bunlar için de yine bir erteleme söz konusu olacağına inanıyoruz.
Hı hı. Başkanım, bu ertelemeyle birlikte yani Şanlıurfa özelinde ya da Türkiye genelinde
Evet.
elinde malı kalan esnaf için bir çalışma yapılabilir mi? Gerek kamu kuruluşları gerek belediyeler üzerinden. Hani böyle bir yardım kampanyası başlatılabilir mi acaba?
Şimdi tabii bir zor yani böyle bir yardım kampanyası zor. Çünkü adam ne almayan dünya kadar mal almış. Yani böyle 1, 2 bin, 3 bin bir şey değil.
Hı hı.
10 bin, 20 bin liralık bile bir alışveriş yapıyor.
Evet.
Buna da bir karşılayacak bir kurum yok. Ancak aldığı yer, mesela diyelim ki fabrikalardan ve aldığı toptancı şeylerine onlardan anlaşarak bu pandemi içerisinde alışveriş yapıyor. Mallar da burada duruyor. Ben duyuyorum yani adam diyor ki mallar burada duruyor.
Hı hı.
İstersen mallarını götür, isterse çekilme merkezini erteleme yap, ödeyelim. Böyle durum var yani.
Hı hı. Başkanım, benim kendi çevremizde de esnaf olan dostlarımız var.
Evet.
Hani bize ilettikleri benim de en çok üzüldüğüm konulardan biri de bu. Tabii alttaki şeyini bilemiyoruz, özel sebeplerini ama
Tabii, evet.
kapalı olan esnaflarımız oluyor.
Evet.
Bayram öncesinde, bayram esnasında. Kira konusunda diyorum iş yeri sahipleri yani konuşuyorlar. Hani ben 10 gün aç kapalı kaldım veya 20 gün kapalı kaldım. Kira konusunda yardımcı olun diye.
Evet.
Hani genel itibariyle baktığımız zaman kira sahipleri bu konuda pek yardım etmediklerini görüyoruz.
Tabii, evet, mülk sahibi. Şimdi bunu iyi ki söyledin. Ben bundan pandemi dönemi içerisinde yine böyle bir televizyon programında kiraya veren vatandaşlara bir çağrıda bulundum. Yani bu dükkanın kapalınan esnaflarımız var. Bunlar kiraları ödeyemez durumdalar. Hiç olmazsa yani durumu iyi olan kişiler desin ki ben senin dükkanın kapalıdır. %50, %25 bir indirim söz konusu yapsınlar diye.
Hı hı.
İnan o demek ki çağrımı duymuşlar. Bazı beni aradılar. Başkan Allah razı olsun dediler. Bunu daha doğrusu mülk sahibi beni arıyor.
Hı hı.
Yani kiracı değil, mülk sahibi arıyor.
Evet.
Başkan sen bunu söyledin, ben bu sözün üzerine ben kiracımdan ne kadar almayayım diye. Ya dedim sen durumuna göre bak. Ben <laughs> şimdi ne diyorsan öyle. %25, %50 sen bak ona göre al. Dedi valla ben almayacağım.
Evet.
Dedim teşekkür ederim, Allah razı olsun. Demek ki vatandaşlarımız duyarlı olan var.
Böyle bilinçli vatandaşlarımız da var, evet.
Vatandaş duyarlı insanlarımız var.
Yani kendiliğinden kirayı almayanlar var, indirim yapanlar var. Ya ben bildiğim pandemi dönemi içerisinde adam belki 1,5 trilyonluk bir masraf yapmış, masrafı daha yeni masraf yapmış.
Hı hı.
Yıllık, aylık kirası 25 bin lira.
Evet.
Duyuyorum. Sen gel bu adama bir de şehir kapandıktan sonra ne yapacak bu adam? Hem borçları var, ödemesi var, hem kirası var. O sağ olsun, o mülk sahiplerinden ben yani görüştüğümde dedi valla ben almayacağım.
Biz yine bir çağrıda bulunalım isterseniz Sayın Başkanım.
Evet. Gene çağrıda bulunan buradaki mülk sahiplerine bu pandemi süreci içerisinde mağdur esnaflarımıza hiç olmazsa ya indirimli bir kira alırsa daha iyi olur.
İnşallah.
Sağ olsunlar.
Başkanım, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi otogaleriler sitesini tamamlayarak esnafımızı yeni yerine taşıdı.
Evet. Evet.
Burada yani siz daha önce galericiler sitesini hani gezdiniz mi, nasıl buldunuz? Esnaflarımız oradan memnunlar mı acaba?
Şimdi oto alım satımcı esnaflarımız çok memnun gittiklerinden. Daha önce buradan çıkmak istemiyorlardı.
Evet. Evet, öyle bir durum vardı.
Şimdi evet çıkmak istemiyorlardı. Şu anda gittiklerinde diyor ki keşke bunu 2 sene önce gitseydik diye ve güzel bir şey.
Evet.
Esnaflarımız orasını çok sevdiler. İyi bir, yani güzel bir atmosferde iş yapıyorlar. Burası dardı, trafiği kapatıyordu.
Hı hı. Evet.
Sağ olsun hem belediyemiz hem de burası Bölge Vakıflar Müdürlüğü'ne bağlıdır. Vakıflar Bölge Müdürlüğü de talepler neticesinde oraya taşınmalarına vesile oldular.
Hı hı.
Ben tabii bu tek oto alım satılım değil. Diğer esnaflarımızla yani sanayileşme yönünden diğer esnaflarımızın da sanayilere taşınmasını istiyorum.
Hı hı.
Çünkü ben örnek vereceğim. Marangozlar sitemiz diye yapıldı. Bizim Marangozlar Odamız Başkanı Mehmet Karagüş'ü burada selamlarımı sunuyorum.
Evet.
200 tane bir iş yeri yaptı. Şimdi 200 tane iş yeri yapıldı. Bütün hepsi doldu. Şimdi adamlar diyor ki keşke ben bundan daha önce buraya geleydim, burada çalışaydım. Çünkü oraya gittiği zaman hem iş potansiyeli açılıyor hem de orada istihdama dayalı işçiler çalışıyor.
Hı. Evet.
Şimdi her esnafın yanında 5 tane işçi çalışsa bir esnafın yanında bak dünya kadar istihdama dayanmış olmuş olur. Ben de burada yani belediyelerimize de sesleniyorum. Belediyelerimiz özellikle Büyükşehir Belediye'miz sağ olsun gerçi bizden taleplerimizi karşılıyor ama yeterli değil. Esnaflarımıza sanayileşme yönünden yardımcı olmaları lazım. Çünkü yani Urfa'nın kurtuluşu yani işsizlik konusu bu işsizlik konusu bu sanayileşmeden geçer.
Hı hı.
Sanayi olmadan bir şeyde kalkınamaz. Belediyelerimiz burada bu sanayileşme ile ilgili yani bütün esnaflarımıza yardımcı olmaları lazım.
Daha önceki yıllarda sağ olsun yapmışlar ama yeterli değil. Şu anda kooperatiflerimiz can çekiyor. Bunlara yardımcı olmamız lazım. Sağ olsun Genel Başkanımız geldi. O bazı kooperatif mesela örneğin işte alım satımcıların eksikleri vardı, yapıldı. Mesela marangozlar sitesinin eksikleri vardı, yapıldı. Diğer kooperatiflerimiz de onlara da yardımcı oluyor. Şu anda bir ayakkabıcı sitesi yapıyor.
Evet.
Orada sağ olsun onlar belediyemiz ona da yardımcı oluyorlar. Yani yardım ederek Urfa'mızın gelişmesine yardımcı olmaları lazım belediyelerimizin.
Hı hı.
Biz de genelden taleplerimiz budur. Yani işsizliği önlemenin tek yolu benim ön kanaatime göre sanayileşmedir. Sanayi olmadan bir iş olmaz.
Hı hı.
Çünkü dünya kadar her gün yanımda ben Esnaf Odalar Birliği makamda otururken belki günde olmasa 5 tane kişi geliyor ki başkan bana iş bul. Yani işsizlik has safhada.
Evet.
Genç nüfusumuz var. Bunların birer iş safhaları açmamız lazım. Onun için de sanayiye önem vermemiz lazım.
Başkanım, işsizlik demişken gerek Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Haliliye Belediyesi ve yanlış hatırlamıyorsam bir de Karaköprü Belediyesi organize sanayinde fabrika açacaklar.
Evet. Evet. Evet.
Bunlarla ilgili siz bir görüşme yaptınız mı?
Şimdi ben tabii onlardan bilgim var. Bunun önceliğini de Sayın Valimiz Abdullah Bey sağ olsunlar. 10 tane şey yaptı, fabrika yeri yaptı.
Hı hı.
Mesela dışarıdan gelen fabrikatörler, ayakkabıcı sektöründe özellikle onların talepleri olmuştu.
Hı hı.
O talepleri karşılığında fabrikalar yapıldı. Yani fabrika dediğim zaman yani kapalı bir alan yapıldı. Dedi gelin burada çalışın.
Hı hı.
Onlar sağ olsun geldiler. Sayın Valimiz de dedi ki burada en az 250 kişi sen istihdam yapacaksın. Ben o şartlarda sana veriyorum. Bir de 10 tane olsa bak 2500 tane burada işsiz oradan faydalanacak.
Hı hı.
Bunun üzerine Sayın Valimiz bizlerden beraber belediye başkanları bir toplantı yine yaptı. Bu toplantının içerisinde dedik ki böyle bir hiç olmaz her belediye kendisi bütçesinden bunu yapsın. Biz de sizlere yer verelim. İş yeri mesela sanayiden gelenler bize talep ediyorlar. Bunlara kira mahiyetinde verelim.
Hı hı.
Böyle bir girişimde bulundu. Sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz, Haliliye Belediye'miz tahmin onlar da yapmışlardı.
Hı hı.
Diğer belediyelerde ben haberim yok ama Haliliye'den Büyükşehir'in haberim var. Bunu yapıyorlar. Diğer belediyeler yaparlarsa daha iyi olur. Yani hepsi neticede Urfa'nın gelişmesi için bir fabrika yapacaklar.
Evet.
Orada da iş çalışacak, işçi önleyecek. Bunun sağ olsunlar yani böyle bir şey yaptıklarına esnaf olarak memnunuz. Çünkü işçi önlemende en önemli bir
Evet.
Önemli bir vazife.
Hı hı. Başkanım aslında konuşacak konumuz yok ama son olarak izleyenlerimize ve esnaf kardeşlerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi özellikle bu pandemi döneminden etkilenen esnaf ve sanatkarlarımız var. Ben onlara hepsine yani bu pandemi döneminde bizlere beklim bizim yanımıza geldiler ve gelmeyerek de bizim yani ilgilenmediğimizi bilmesinler. Biz devamlı inan ki her dönem içerisinde kendilerini düşünmediği noktaları biz düşünerek ilgili makamlara bildiriyoruz. Bunu bilsinler. Yani esnaf ve sanatkarlarımız yani çek ödemesinden, senet ödemesinden veya kredi talebinden, hibe talebinden bunu hepsini biz veya en önemlisi de ben burada bir şey daha söylemek istiyorum. Bağkur primiyle ilgili. Yani bu esnafımız Bağkur primi de ödeyemiyor. Yani sıkıntı çekiyor. Bununla ilgili mesela bireysel emeklilik sistemi var. Orada devlet %25 devlet destek veriyor yani orada.
Hı hı.
Bize de versin. Bağkurluya da versin %25 destek. Hiç olmazsa herkes öder. Buna bir teşviktir. Ben burada sesleniyorum hükümetimize, diyorum ki bireysel emeklilere nasıl %25 destek veriyorsansa bizim esnaf ve sanatkarlarımıza da Bağkur priminde %25 destek ver. Hiç olmazsa o destekten esnaflarımız faydalansın.
Hı hı.
Bağkur primi de ödemiş olur, borçlanmamış da olur. Bu böyle bir güzel bir şey olmasını istiyorum inşallah. Yani olursa güzel bir şey olur. Burada esnaf ve sanatkar hepsinin işlerinin daha iyi olmasını, bu çağda yani bu pandemide etkilenen esnaflarımızın mağdur durumda olanları biliyoruz. Hepsine inşallah elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hepsine bol kazançlar diliyorum.
Hı. Başkanım son olarak bir soru <laughs> sormak istiyorum.
Buyur.
Vatandaşlarımızı AVM'ler yerine, AVM'ler olsun, büyük mağazalar olsun, onların yerine, tabii onlar da iş yapsınlar da küçük esnaflara yönlendirme açısından neler yapılabilir sizce?
Şimdi esas bununla ilgili kanun tasarısı var. Bu pandemi döneminden sonra bu gündeme geldi alışveriş merkezleri esnaflarımızın mağduriyetlerine söz konusu oldu.
Hı hı.
Bununla ilgili Genel Başkanımız bir tasarı da hazırlamışlar ve tahminime. O tasarı içerisinde alışveriş merkezlerinin açılış, kapanışları, ondan sonra küçük esnaflara yer verme durumları ile ilgili bir çalışmaları var. O çalışmaları yaparsa hiç olmazsa küçük esnaflarımız da ondan faydalanır. Ama benim en büyük bir talebim bununla ilgili. Şimdi tamam, Avrupa devletlerinde büyük alışveriş merkezlerindeki iş yerlerinden fon adı altında yani para alınır. Esnaf, o fon da esnaflara dağıtılır.
Hı hı.
Esnafı güçlendirmesi için. Böyle bir sistem var.
Hı.
Biz de bunu talep ediyoruz. Esnaf olarak bunun yapılması esnaflarımıza bir destek babından. Çünkü adam esnafın da işini kırıyor orası.
Kesinlikle.
Alışveriş kesinlikle. Orada ayakkabıcısı var, ondan da giyimcisi var, her türlü berberi var, fırıncısı var, yani unu mamuller var. Hepsi orada çalışıyorlar. Bu da esnafını da etkiliyor. Orada bu dediğim gibi kesilecek o fonlardan esnafımıza yardım edilmesi olursa Avrupa devletleri gibi iyi olur. Evet inşallah.
İnşallah Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, katılımınız için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun.
Değerli izleyenler, Mercek Altında programımızın sonuna geldik. Katılımları için Şanlıurfa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Şefik Bakay'a ve yapımda emeği geçen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Farklı ve konu ve konuklarla yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.